Konumuz parabol. İkinci dereceden fonksiyonlar. Ee, ikinci derece fonksiyonların grafiklerine parabol diyorlar, deniyor. Ee, aslında bizim parabol derken yapacağımız şey grafik incelemek. Yani bir fonksiyonun, özel bir fonksiyon, ikinci derece fonksiyonu grafiği çizilmiş. Bunun ismi parabol. Biz bu grafiği inceleyeceğiz. Grafikle ilgili neler bulabiliriz, neler bulamayız. İşte grafiği çizmeye çalışacağız. Grafik belliyse fonksiyonun kuralını bulmaya çalışacağız gibi. Şimdi e, fonksiyonlar e, bu şeyle ilgili videoda anlatmıştım. Bu sene e, çokça soru beklenen bir grup olarak düşünebilirsiniz fonksiyonlar sorusunu. Hani o yüzden fonksiyonlara ciddi bir ehemmiyet verin. Yani fonksiyonlara ciddi manada çalışın. En basit işte fonksiyon nedirden başlayın da fonksiyona değer bulmaya kadar işte fonksiyonların grafikleri, grafiklerin e, yorumlanması, e, ikinci derece fonksiyonlar, parabol, e, A Y T'de parabolle ilgili sorularla karşılaşma ihtimalimiz yüksek. Şimdi ne demek ikinci derece fonksiyon? İşte A B C birer katsayı olmak üzere A sıfırdan farklı çünkü x kare olsun diye. Şu ifadeyi biz ikinci dereceden fonksiyon diyorduk. Bu bir şeye eşit olunca, eşittir bir şey olunca oluyor sana ikinci derece denklem. Bak bunlar birbirine çok girmiş haldeler. İkinci derece fonksiyonlar. Bunların grafikleri parabol. İkinci derece denklemler. Bu denklemlerle ilgili bilmemiz gereken şeyler. Kökler, kök katsayı ilişkileri, kökler toplamı, kökler çarpımı, köklere verilen denklemin yazılması ve polinomlar. İkinci derece polinomlar. Bunların hepsi aslında aynı şeyler. İsimleri değişiyor. Belki çok küçük nüanslar var aralarında ama birinden diğerine, öbüründen öbürüne geçiş yapabiliyorsunuz. O yüzden bunlara hakim olmamız bizim için önemli. Şimdi ilk başta şununla ilgili bir şey. Parabol dediğimiz şöyle bir eğri. Grafik itibariyle. Bunun kolları yukarıya doğru ya da aşağı doğru bakmasını belirleyici olan şey en baş katsayı, yani x kare terimin katsayısı. Eğer a sıfırdan büyükse kollar yukarıya doğru bakar. A sıfırdan küçükse kollar aşağıya doğru bakar diyebiliriz parabol için. Şimdi e, bazı soruları direkt geçeceğim. Şimdi parabol olduğuna göre parabol olması demek x kare olması demek, en büyük derecesinin ilk kare olması demek, iki olması demek. E, ona o şekilde bunu ayarlayabiliriz. X küpün olmaması demek. Şu önemli bir şey. E, parabol üzerindeki her nokta parabolün denklemini sağlar. Sen bunu şöyle genişletebilirsin. Denklemin üzerindeki, yani denklemi sağlayan ya da kökler denklemi mutlaka sağlamak zorundadır. Ya da işte bir doğru denklemi üzerindeki bir nokta o doğru denklemini sağlar. E, parabolün üzerindeyse parabolü bir eğri denklemi olarak düşünsen x kare sonuçta bir eğri çıkar ortaya. O eğrinin üzerindeki her nokta o eğrinin kuralı olan ifadeyi ne yapmak zorundadır? Sağlamak zorundadır. İşte mesela burada eksi bir üç noktasından geçtiğine göre. Şimdi eksi bir üç noktasından geçmesi demek analitik düzlem olarak düşünüyoruz. Şurası bizim apsis değerimiz. Şurası bizim Ordinat değerimiz. Buradaki yazan şeyin aslında manası şudur. F eksi bir değeri kime eşittir bu? üçe eşit demektir. Yani aslında fonksiyonda kural bulmak, değer bulmak olarak da düşünebilirsin. Sen x yerine eksi bir yazdığın zaman işlemin sonucunun kaç çıkması demek? üç çıkması demek. Zaten tek bilinmeyen var. Oradan çözüme ulaşabiliriz. Çözümde buradan kaç geliyormuş? bir bölü üç geliyor imiş. Biz aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin grafiği bir parabol belirtir? Parabol belirtmesi demek ikinci dereceden fonksiyon olması demek. Yani ikinci dereceden polinom olması demek. Böyle düşünebilirsiniz. Bak bu üçüncü dereceden bu mutlak değer sonuçta doğrusal olur. Bu doğrusal. E burada bölme yazdığın zaman başka bir eğri ortaya çıkar. Ama şu ifade bizim için ne belirtir? Bir parabol denklemi, parabol grafiği daha doğrusu belirtmiş olur diyebiliriz. Ax kare artı bx artı c'nin grafiği böyledir demiş. A aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. A yani baş katsayı, yani x karenin katsayısı. Bu grafiğin yönünü, parabolün yönünü belirler. A'nın pozitif olması demek kolların yukarı doğru olması demek. A'nın negatif olması demek kolların aşağı doğru olması demekti. Kollar aşağı doğru olduğuna göre A negatif olmalıdır. Dolayısıyla ne olabilir? Eksi bir bölü iki olabilir diyebiliriz. İşte aşağıdaki noktanın hangisi parabolün üzerinde değildir? Parabolün üzerinde olması demek, bu noktaları yazdığınız zaman sağlaması demek. Yani x'ten üç yazacaksın. İşlemin sonucu altı çıkarsa bu parabolün üzerindedir. Çıkmazsa değildir. İşte üç yazdın. üçün karesi dokuz. üç çıktı altı sağladı. Mesela buraya gel. ikinin karesi dört. üç çıktı bir sağladı. Sağlamayanı istiyormuş. İşte eksi ikinin karesi dört yapar sağlar. Ee, şunu versem eksi birin karesi bir yapar. bir eksi üçün ne yapması lazım? Eksi iki yapması lazım. Yani parabol üzerindeki nokta eksi bire eksi iki noktasıdır. Bu eksi bire dört demiş. Dolayısıyla bu parabolümüzün üzerinde değildir diyebiliriz. Parabolün üzerinde olması demek x için birinci bileşen, y için ikinci bileşen. Eğer eşitlik sağlanıyorsa üzerindedir. Sağlanmıyorsa üzerinde değildir. Bu parabol şu noktalardan geçiyormuş. Şimdi x yerine yazacaksın. Kimi? Eksi bir ile sıfır yazacaksın. Hariçten kaç tane bilinmeyenin var? Bir A bilinmeyenin var. Bir de B bilinmeyenin var. E bu iki tane veriyi yazdığın zaman iki bilinmeyen iki tane denklem elde edersin. Buradan A ve B'yi bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. İşte x yerine eksi bir yazdığımız zaman kaç çıkacakmış? sıfır mı çıkacakmış? Yazdın. Ne geldi işte? bir eksi A artı B. İşte kaça eşit olacakmış? sıfıra eşit olacakmış. X yerine sıfır yazdığın zaman üçe eşit olacakmış. X yerine getirdin sıfır yazdın. Gitti gitti. Direkt zaten B kaça eşitmiş demek ki? üçe eşitmiş. B yerine üç yazarsam burası dört yapar. Diğer tarafı eksi dört gelir. Eksi eksi götürünce daha da kaç yapacaktır? dört mü? Toplamları kaç olacakmış demek ki? yedi olur imiş.
Şimdi parabolde e, grafiği çizebiliriz. Yani bize derece fonksiyon verir. Adam bunun grafiğini çiziniz der ya da parabol ya da parabol çiziniz der. Şimdi çizmek için yapılacak şey bellidir. Tüm eğriler için bellidir aslında. İlk başta yapmanız gereken şey eksenleri kestiği noktaları bulmaktır. Yani x eksenini nerede keser, y eksenini nerede keser? Bunun yolu nedir? X'e sıfır verirsen y ekseni kestiği noktayı bulursun. Y'ye sıfır verirsen de x ekseni kestiği noktayı bulursun. Yani demek istediğimiz şey şu. Şu bizim analitik düzlemimiz olsun. Şurası x ekseni, şurası y ekseni. Grafik herhangi bir grafik işte mesela şöyle bir eğrimiz var bizim. Mesela şurası bunun y ekseni kestiği noktadır. Y ekseni üzerindeki tüm noktaların apsisleri yani birinci bileşenleri nedir? Sıfırdır. Bu şu demek, sen bu noktayı bulmak istiyorsan x yerine sıfır yazarsın demek. Veya şurası bunun x ekseni kestiği noktalar, noktadır. X ekseni üzerindeki tüm noktaların yani ikinci bileşenleri nedir? Sıfırdır. Bu ne demek? Şu demek. Sen y yerine sıfır yazarsan x ekseni kestiği noktayı bulursun. Burada x ekseni kestiği noktayla ilgili bir şey daha var. Bir eğrinin ya da bir fonksiyonun grafiğinin x eksenini kestiği noktalara o fonksiyonun nesi denir? Kökleri denir. Kök nasıl bulunur? Sıfıra eşitleyerek. X eksenini kestiği noktalar kökleridir. Y ekseni kestiği noktayı bulmak için ne yapıyorsun? Apsise sıfır buluyorsun. Bu zaten neye karşılık gelir? F sıfır değerine karşılık gelmiş olur. Y ekseni kestiği noktayı bulunuz diyor. Adam diyor ki sana x gördüğün yere sıfır yaz diyor. E getirip sıfır yazarsan kaç yapacaktır? Eksi üç y ekseni kestiği nokta olur. Yani bu parabol şöyle bir şey olur. Tahmini çizebilirim. Şurada kesecekmiş. Eksi üç şurada bir yerdedir. İşte kolları yukarıya doğru şöyle bir şey olacakmış mesela. Diyebilirsiniz. Şurası eksi üç noktası imiş. Şöyle yazılarımız gözüksün. Gönderdim bunu. X ekseni az önce söylemiştim. Y'ye sıfır verdiğin zaman da x ekseni kestiği noktalara bulunur. Şimdi soruda şöyle yazar bazen. İşte ifadesi bu parabol için de olabilir. Herhangi bir eğri için de olabilir. İşte fx fonksiyonu herhangi bir eğri doğrusal olur, parabol olur ya da üçüncü, dördüncü dereceden bir eğri olabilir. X eksenini kestiği noktalar şunlardır. Ya da denkleminin kökleri şunlardır. Bunların hepsi aynı şey. X eksenini kesmesi demek ya da x eksenini kestiği noktalar demek o ifadenin kökleri demektir. Parabolün x eksenini kestiği noktaları biliyorsan sen o denklemin yani sıfıra eşitlediğin zaman bir denklem olur, köklerini biliyorsun demek olur. E, parabol ikinci derece ise ikinci derece denkleme dönen olay, e sen ikinci derece denklemin köklerini nasıl buluyorsan parabol için de aynı şey geçerlidir. İşte x ekseni kestiği noktaları bulalım. Kastettiği şey köklerini bulalım. Aslında sana köklerini soruyor. Nasıl bulacaksın? Sıfıra eşitliyorsun. İşte çarpanlarla ayrılır ne gelir? Eksi dörde iki gelir. Buradan kökler ne yapacaktır? dörde eksi iki mi olur? Yani köklerimiz dörde eksi iki olmuş olur. Y'ler ne? Sıfır. İkinci bileşendir.
Şimdi x ekseni kestiği noktaları buldum. Yani köklerini buldum. Şimdi eşittir sıfır deyince fonksiyon ya da grafik itibariyle parabol eşittir olunca denkleme döndü. İkinci derece denklem olunca sen ne bulacaksın? Kökleri bulmak için neler bulduğunu hatırlayacaksın. Şimdi ikinci derece denklemin köklerini biz nasıl buluyorduk? Delta ile buluyorduk. Delta'nın sıfırdan büyük olması o denklemin köklerinin varlığı ve adedi hakkında bize yorum veriyordu. Şayet deltamız, yani ikinci derece bir denklemin deltası b kare eksi dört a c sıfırdan büyükse bu şu demektir. İkinci derece denklemin birbirinden farklı iki kökü vardır. Parabole geçiyorum. İki tane kökü varsa x eksenini farklı iki noktada keser diyebilirsin. Kollar yukarı doğruysa farklı iki noktada keser. Kollar aşağı doğruysa farklı iki noktada keser. Ne zaman? İfadenin deltası yani şu sıfırdan büyükse. Şayet delta sıfıra eşitse. İkinci derece denklemde delta'nın sıfıra eşit olması demek çakışık iki kök olması demek. Birbirine eşit iki kök olması demek. Şimdi parabole geçersem, e, parabol bir grafikti. Bu ne demek? Bu da parabolün x eksenine teğet olması demek. Hatırlayın x eksenine teğet olduğu zaman ne oluyordu? Çift katlı kök oluyordu. Delta eşittir sıfır demek zaten çift katlı kök olması demek. O zaman parabolümüz x eksene teğettir. İşte kollar yukarı doğruyken a sıfırdan büyükken teğet olma durumu. İşte a sıfırdan küçükken ya da kollar aşağı doğruyken x eksenine teğet olma durumu. Delta sıfırdan küçükse, ikinci derece bir denklemin delta sıfırdan küçükse ne diyordun sen? Kökü yoktur diyordun. Kökü yoksa parabole geçiyorum. E, kökü olmayan parabol x eksenini kesmiyor demektir. Yani parabol çizdiğin zaman x'e kadar gelir ama kesmeden geri döner. İşte kollar yukarıya doğruyken x eksenini kesmemesi, kollar aşağı doğruyken x eksenini kesmemesi. Şimdi bu kural var. Ax kare artı bx artı c verilmiş. Sen buna bakarak grafik hakkında yorum yaptın. Şurada anlattığımız şey o. Tersi. Sana sadece şu grafik verdiler mesela yorum yaptın. Şimdi grafik böyle olduğu zaman ilk göreceğin şey x eksenini kesmemiş. Ha, kökü yoktur. Ha, delta sıfırdan küçüktür gibi. X eksenine teğet olmuş. Bak şunu yorumluyorum. X eksenine teğet. Demek ki çift katlı kökü var. Demek ki deltası sıfıra eşit. Kollar aşağıya doğru, o zaman a'sı negatif. Bunların hepsini çıkartabilirsin buradan. Mesela şunu yorumlayalım. İşte x eksenini iki noktada kesmiş. O zaman deltası sıfırdan büyüktür. Farklı iki noktada kestiği için. Kolları yukarıya doğru. A'sı sıfırdan büyüktür. Yorumlarını çıkartabilirsin sana verilen şu grafikten. Evet. Demiş ki parabol x eksenini iki farklı noktada kestiğine göre. Ha, iki farklı noktada kesiyormuş. O zaman şu ifadenin eşittir sıfır dersem iki tane kökünün olması gerekir. İki tane kökünün olması demek deltasının sıfırdan büyük olması demektir. E delta neydi? B kare eksi dört A C mi? ikinin karesi dört. Eksi dört. A'nın olduğu yerde bir var. C'nin olduğu yerde m eksi bir var. Bu ne olacakmış? Sıfırdan Büyük olacakmış. Bunu düzenlersek dört eksi dört m artı dört büyüktür sıfır mı olacak? E şu dört m'yi bu tarafa alırsam buraya dört m geçer. Burada sekiz yapar. Demek ki ne olacakmış? M ikiden küçük olmalıymış arkadaşlar. İşte en büyük sorar bir dersin. İşte negatif en büyük der. Alabileceği doğal sayıların toplamı der. Ona göre işlem yapabilirsin. Parabol x eksenine teğet olduğuna göre. X eksenine teğetse hangi noktada teğetse o noktada çift katlı kök vardır. Bunu hiçbir zaman için unutma. İsterse küplü olsun, isterse dördüncü olsun. Her eğri için geçerlidir bu. Bir eğri x eksenine hangi noktada teğetse o noktada çift katlı kök vardır. Ama çift katlı kök demek illa iki katlı manasına gelmez. Dört katlı da olabilir. Yani x eksi a'nın karesi olabilir, dördüncü kuvvet olabilir, altıncı kuvvet olabilir. Burada parabolden bahsettiğimiz için mutlaka karesi durumundadır. Bu ifadeyi demek ki adamlar sıfıra eşitlemişler. Teğet olduğuna göre birbirine eşit iki tane kök bulmuşlar. Yani bu ifadenin deltasını sıfıra eşit bulmuşlar demektir bu. B kare x'in katsayısı iki a'nın karesini alacaksın. Yani dört a kare. Eksi dört çarpı a yerinde ne var? A artı iki var. Çarpı c yerinde ne var? Yani sabit terim bir var. İşte bu sıfıra eşitmiş sevgili gençler. Düzenlersek ne olur? dört a kare eksi dört a eksi sekiz mi olur? Eşittir sıfıra. Dolayısıyla a kare dört ile sadeleştiriyorum. Eksi a eksi iki eşittir ne? sıfır. Alabileceği değerleri diyor. Çarpanlarını ayırırsın buradan. Eksi ikiye artı bir diye mi ayrılır? O zaman ne gelir? Bir tanesi iki gelir. Bir tanesi de eksi bir olarak gelmiş olur a değerleri. Y ekseni kestiği noktanın ordinatı beş olduğuna göre. Bu şu demek. Y ekseni kestiği noktada zaten apsis nedir? Sıfırdır. E, ordinat kaçmış? beşmiş. Yani bu parabol sıfıra beş noktası üzerindeymiş. Ya da sıfıra beş noktası bu parabolün üzerindeymiş. Bu fonksiyonun üzerindeymiş. Ya da işte f sıfır eşittir kaçmış? beşmiş. Bunların hepsini söyleyebilirsin. sıfır yazınca şurasının beş yapması için k'ya kaç gelecektir? üç mü gelecektir? Yani doğru cevabımız şöyle yaparsam Edirne olmuş olur. Gönderdik. X ekseni kestiği noktaların apsislerinin toplamı. Köklerini bulmak zorunda değilim bak burada. Diyor ki benden x ekseni kestiği noktaları. Burada hemen düşün. X ekseni kestiği noktalar demek kökler demek. E adam senden ne istiyor aslında bu soruda? Senden bu soruda istediği şey bu ifadenin kökler toplamını istiyor demektir. E kökler toplamı ikinci dereceden bir denklemin kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'ydı. Eksi b bölü a'yı soruyor bana.
Bak burada çarpanlarını ayırıyor. Bulabilirsin kökleri. Ama böyle sorularda bazen sana bulamayacağın deltalı kullanarak işte kök içerisinde bir artı kök üç bölü iki falan böyle kökler de gelebilir. Ne sorduğuna iyi bakman lazım. X ekseni kestiği nokta. Unutma, kök demek. Onların toplamı demek kökler toplamı demek. E kökler toplamı ne? Eksi b bölü a. Yani ne gelir buradan? Eksi iki bizden istediği şey imiş. Çarpanlarla köklerini bulmama gerek yok. Ayrı ayrı kök istemiyor çünkü benden. X ekseni kestiği noktanın birinin apsisi bir. Şimdi burada dur. X ekseni kestiği noktalardan birinin apsisi. Yani apsisi kaçmış? bir. E sen x ekseni kestiği noktayı bulmak için ne yapıyordun zaten? Y'ye sıfır veriyordun. Yani şu nokta bu parabolün üzerindeymiş. Yani bu fonksiyonda sen x yerine bir yazdığın zaman kaç çıkması gerekiyor demekmiş bu? sıfır çıkması gerekiyormuş. Yaparsan bir, bir daha kaç yapar? iki. Yani k kaç yapmalıymış demek ki? Eksi iki yapmalıymış. Y'yi kestiği noktayı istiyor. Yani x yerine sıfır yaz diyor. O zaman cevap kaç gelecektir? Eksi iki gelecektir. Gönderdim. Diyor ki yukarıdaki denkleme verilen parabollerden hangilerinin O X ekseni ile ortak noktaları yoktur? Yani O X eksenini kesmez. Yani kökü yoktur. İkinci derece bir ifadenin kökünün olmaması için ne olması lazım? Deltasının sıfırdan küçük olması lazım. Bak, denklemlere verilen parabol diyor. Denklem derken ikinci derece denklem. Parabolü cümle içerisinde kuruyor. O X ekseniyle ortak noktası yoktur diye başka bir başka kelimelerle anlatmak istediği şey ne? Kökünün olmaması demek. Çünkü O X ekseni kestiği yer o denklemin köküdür her zaman. E bunun deltasına bakarsak ne gelecek? İşte b kare eksi dört a c miydi? İşte b kare üçün karesi yapacak dokuz. A'sı da bir, c'si sıfır. Dolayısıyla A C'den kaç gelir? sıfır gelir. Delta sıfırdan büyük yapar. Yani kökü vardır. İşte bunun deltasına bakarsak, bunu zaten yazabilirsiniz aslında. Şu neye eşittir? Bakar bakmaz görüyorsun. Bu neye eşit? X eksi birin parantez karesine eşit değil mi? Bu tam kare ifade. X kare eksi iki x artı bir. Kökü var mı? Ver. X eşittir bir de çift katlı kökü vardır. Yani x eşittir bir de x eksenine teğettir. Yani ikincisini taslak çizim yaparsam şöyle bir şeydir. Şöyle gelecek gidecek. Şurada bir noktası, burada teğetmiş gibi. Bu çarpanlarına ayrılmıyor. Deltasına bakarsak eksi birin karesi bir, eksi ne yapar? sekiz yapar. Yani deltası negatif. Negatif olduğu için kökü yoktur. Yani x eksenini kesmez. Yani x ile ortak noktadan bahsedemezsiniz.
Parabol x eksenini iki farklı noktada kestiğine göre iki farklı noktada kesmesi demek ne demek? Deltasının sıfırdan büyük olması demek. M'nin en büyük tam sayı değeri istiyor. dördün karesi on altı yapar. bir var, m var. Eksi dört m mi yapar? Bunun ne olması gerekiyormuş? Sıfırdan büyük olması gerekiyormuş. Bu tarafa atarsam dört m bu tarafa geçer. Şurada eşitsizliğim var. Burada on altım var. Demek ki m ne olacakmış arkadaşlar? dörtten küçük olacakmış. dörtten küçük en büyük tam sayı değeri kaç yapar? üç yapar. Cevabımız olmuş olur. Grafiği vermiş. İkinci derece olduğuna göre bunun grafiği ne? Bir parabol. K L M üçgenin alanını istiyor. Benden şu üçgenin alanını istiyor. Ha, şimdi üçgenin alanını düşünüyorsun. Ne? Taban çarpı yükseklik bölü iki bir. Sinüslü alan formülü yazabilirsin. Açı lazım. Burada açıyla işin yok. Ee, açı görmüyorsun en azından. Şimdi diklemeler var mı? Ya da dik üçgense dik kenarların çarpımının yarısı. Şimdi burası bir kere koordinat ekseni olduğu için bunlar dik. Şu L ve M noktaları ne? Bunun x ekseni kestiği noktalar. Yani kökleri. K noktası ne? Y ekseni kestiği nokta. Yani x'e sıfır verdiğin zaman bulduğun değer. X'e getirdin sıfır verdin. Kaç yapar y? sıfır sıfır gitti. Yani şurası eksi beş sayısına karşılık gelen noktaymış şu sayı. Burası eksi beş ise şu uzunluk beş demektir. Kökler çarpanları ayırmak en pratik yol. Eksi beşe artı bir diye çarpanlarına ayrılırsa kökleri ne gelecektir? Bir kökü şuradan eksi bir geliyormuş. Diğer kökü buradan beş geliyormuş. Yani şu aradaki mesafe beş bir daha kaç yapıyormuş? altı. Taban altı. Yükseklik beş. Taban çarpı yükseklik bölü iki. otuz bölü ikiden cevabımız on beş yapmış olur bu soru için. Şimdi parabolün tepe noktası. Ne demek parabolün tepe noktası? Parabolün eğer kollar yukarıya doğruysa şurası alabildiği en küçük değerdir. Bakarsanız öyle olduğunu görürsün. Tam tersi kollar yukarıya, kollar aşağıya doğruysa yani şöyleyse o zaman şurası, şu nokta parabolün aldığı en büyük değerdir. İşte parabolün en küçük ya da en büyük değerini aldığı noktaya tepe noktası diyoruz. Bu tepe noktası çoğunlukla R K ile gösteriliyor. R noktası R tepe noktasının apsisine karşılık gelir. Yani şurası R'dir. K da buna karşılık gelen değer yani şurasıdır. Kollar aşağıya doğruysa K şurasıdır. Yani K değerdir. Görüntüdür. Y'deki karşılıktır. R apsistir. Tanım kümesinin elemanıdır. X yerine yazacağın değerdir.
Aynı zamanda tepe noktasının parabol için başka bir önemli özelliği daha var. Parabol tepe noktasının apsisine göre ya da R, x eşittir R doğrusuna göre simetriktir. Yani sen parabolü şunun üzerine katlayabilirsin. Bu R'den geçen doğrunun üzerine katlayabilirsin. x bir x ikinin üzerine gelir. Şuradaki kırmızı bölüm diğer taraftaki kırmızı bölüm üzerine çakışmış olur. Şimdi simetri ekseni şudur diye derse aklına gelecek olan şey R. Ya da R'yi biliyorsan neyi biliyorsun sen? Simetriyi biliyorsun. Simetriyi bilmek senin ne işine yarar? Simetriyi bilmek senin şu işine yarar. Şu aradaki mesafe neyse şu aradaki mesafe de o kadardır. Simetrik olduğu için şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşittir diyebilirsin. Parabolün üzerindeki tüm noktalar için bunu söyleyebilirsin. Mesela bu noktanın R'ye uzaklığı neyse aynı uzaklıkta şu noktanın da R'ye uzaklığı gene aynıdır. Aynı doğru üzerindeki tüm noktaların x eksenine paralel R'ye olan uzaklıkları birbirine ne olmalı lazım? Eşit. Çünkü R simetri ekseni yani katlama ekseni diyebilirsin. Bunları nereden bulacağız biz? R'yi ve K'yı şuradan bulacağız. R yani e, tepe noktasının apsisi eksi B bölü iki A'dan bulunur. Bunun geldiği yer neresi aslında biliyor musunuz? Bak burada vermiş aslında. Şurası senin bir kökün. Şurası senin diğer kökün. Şurası tam orta noktası. Hatırla. Analitik geometride orta noktayı nasıl buluyordun? Toplamlarının yarısını alıyordun. İşte x bir ile x ikinin toplamının yarısı sana şurasını verir. Yani x bir artı x iki bölü ikidir orası. E şurasını kökler toplamından yazarsan, çünkü bu kökler toplamı, o da eksi b bölü a'ydı. Buradan türetmiş olabilirsin. Bunu bil. Bunu kullanacağımız çokça yer göreceksin. K'yı nasıl bulacağım? K ile ilgili bazı kaynaklarda formülize etmişler. Ezberleme gerek yok. R'yi bulmak kolay. Denklem belliyse a eksi artı b eksi artı c, buradan R'yi rahatlıkla bulabilirsin. Eksi b bölü iki a. Aman kökler toplamıyla karıştırma. R'de payda da bir ikin daha var. Bulduğun R'yi parabolde yerine yazarsan ya da şu denklemde kuralda yerine yazarsan, yani F R'yi bulursan kimi bulmuş olursun? K'yı bulmuş olursun. Tepe noktasını buradan biliyoruz. Tekrar ediyorum. Bak tepe noktası en küçük ya da en büyük değerini aldığı noktadır. Tepe noktasının apsisi senin simetri eksendir. Simetri eksenindir. Yani parabol buna göre simetriktir. Tepe noktasının apsisini eksi b bölü iki a'dan bulursun. Bu bulduğun değeri kuralda, fonksiyonun kuralında yerine yazarsan da ordinatı yani k'yı bulursun. Tepe değeri demek k demektir. Değer her zaman ordinattır. Yani y'dir. Tepe değeri kaçtır dediğinde sen k'yı bulacaksın demek. Tepe noktasının koordinatları dediğinde R K'yıdan bahsediyor demektir.
Tepe noktasını bulalım demiş. E ne yapacaksın? Eksi b bölü iki a'ydı. Eksi b'nin olduğu yerde kim var? altı. A'sı kaç? X karenin katsayısı yani bir. iki çarpı bir demek. Yani senin R'n kaçmış? Eksi üçmüş. Bunu yerine yazarsan da K çıkar. dokuz eksi on sekizden eksi dokuz yapar. beş daha eksi dört mü yapar? Demek ki K'nın da kaça eşitmiş? Eksi dörde eşitmiş. Bunu getiriyorsun. X gördüğün yere yazıyorsun. K'yı bulmak için arkadaşlar. Eksi bire beş noktasından geçtiğine göre diyor. Bu geçtiğine göre her yerde karşına çıkar. Analitik geometride çıkar. İşte doğrusu buradan geçmektedir. İşte parabolde çıkar. Denklemde çıkar. Yani bir nokta bir eğrinin üzerindeyse ya da bir eğri bir noktadan geçiyorsa eğri bu denklemi ne yapmak zorundadır? Sağlamak zorundadır. Birinci bileşen x'tir, ikinci bileşen y'dir. Yani sen x gördüğün yere eksi bir yazdığın zaman işlemin sonucu yani fx yani y kaç çıkmalıymış? beş çıkmalıymış. beş çıkacakmış. Eksi bir yazdım. M yapar. Artı beş yapar. Artı iki m eksi üç. Düzenlersek ne olur? beş eksi üç iki mi? beşler gider aslında daha doğrusu. Şurada üç kalır. Burada da üç m mi yapar? Yani m'miz kaçmış arkadaşlar? birmiş. Seçeneklerde olur da bir diye bir seçenek görürsün işaretleme. Bir gözün hemen bak. Bana bunu sormuyor. Tepe noktasını soruyor. Yani denklem neymiş? X kare eksi beş x eksi bir mi yapar? Eksi birmiş. R'si neydi? Eksi b bölü iki a. Eksi eksi artı yapar. Yani beş bölü iki miymiş? Bunu götürüp yerine yazarsak da yirmi beş bölü dört, yirmi beş bölü iki, oradan da K'sı çıkmış olur. Kaç çıkıyormuş? Eksi yirmi dokuz bölü dört çıkıyor imiş. Parabole devam edeceğiz.